Yok artık. Arkadaş sakin sakin konuşuyordum. Yine beni çizgimden çıkarttı. Arkadaşlar herkese selamlar. Yamaha'nın yeni MT-09 ile beraberiz. Bu yeni otomatik şanzımanda en çok gelen sorulardan bir tanesi, abi akü biterse vurdurabiliyor muyuz sorusu. Şimdi sizin için belki de yabancı lansmanlarda hiç denenmemiş olan bu durumu deneyeceğim. Motoru yokuş aşağı saldım. Motor boşta. Acil durum düğmesi açık. Bire takıyorum. Bire geçiyor. Fakat vurmuyor. <laughs> Neden diyecek olursanız, çünkü aynı anda debriyaja da basıyor. Motoru akıtıyor. Motor bağlantısı kesik olduğu için şu anda vurdurduğumda çalışmıyor. Dolayısıyla aküyü bitirmeyeceksiniz. Sevgili arkadaşlar, sizin için yeni Yamaha MT-09 YAMT, YAMT'yi deniyorum. İstanbul'dayız. İstanbul'daki ilk teste, ilk trafik testine hoş geldiniz. Şu anda Bayrampaşa'nın göbeğinden sesleniyorum size ve Edirne Kapı'ya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere şu anda piyasada bir otomatik furyasıdır gidiyor. Buna Yamaha da dahil oldu ve ne yaptı? YAMT ismini verdiği veya kısaca Türkçe AMT diyebileceğimiz otomatik sistemini geliştirdi. Daha önce çektiğim bir Reels'te de bahsettiğim gibi sol tarafta bir aktivatör, sağ tarafta bir başka aktivatör kol. Bunlar elektromekanik kollar, yani elektrikle çalışan ve motorun beynine bağlı çalışan kollar. Bu kollar ne yapıyor? Hemen size kısaca anlatayım. Sağ taraftaki anlayabileceğiniz gibi debriyaja basıyor. Sol taraftaki de sizin için gerektiğinde vitesleri değiştiriyor. Şu anda D modunda, yani full otomatik akıcı modda kullanıyorum ve ortalamamız yaklaşık 4.6 litre olarak görünüyor. Şuradan Topkapı Zeytinburnu tarafına gitmek istiyorum. Evet, Mimar Sinan'ın Mihrimah Camisi tam karşımda, surların içinde. Mimar Sinan tarafından yapılmış en güzel camilerden bir tanesidir. Harikadır. Mihrimah Sultan anısına, Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı. Şu anda otomatik vites modunda akarak gidiyoruz. Bu motor üzerine yapılmış çok fazla sayıda lansman videosu var. Tekrar tekrar size motorun tipini, MT-09'u anlatmayacağım. Fakat sistemi ve piyasadaki rakiplerini anlatmaya çalışacağım. Bugün içinde bir de yeni lanse edilen MT-07 üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü gerçekten MT-07 adeta çağ atlamış. Bak bak bak, gelişe bak. <laughs> Yavrum benim. Pulsar. Ne varsa Pulsar'da var.
<laughs> Ne gidiyor be? <laughs> Ne varsa Pulsar'da var arkadaş. Evet, bir otomatik furyasıdır gidiyor. Neden bu otomatik furyası başladı ve bu şekilde devam ediyor? Ondan size kısaca bahsedeyim. Şehirler arkadaşlar hem Avrupa'da hem de bizden de görebileceğiniz gibi şehirler oldukça kalabalıklaştı. Yani artık insanlar yollara, artık araçlar yollara, özellikle mesela İstanbul'da araçlar yollara sığamıyor. Keza başka bir Avrupa şehrine gittiğinizde yine pandemi sonrasında şehirlere önemli bir göç olduğunu görüyoruz. İnsanlar sağlık hizmetlerine yakın yerlerde oturmak istiyor ve bu göç dalgasının getirdiği hem dışarıdan yabancı göç hem de içerideki göçten bahsediyorum. Trafikte motosikletlerin de artmasıyla beraber biz eskiden kolay kolay sağdan sola giderken şimdi artık sabahları özellikle Boğaz Köprüsü'nde motosiklet trafiği de oluşmaya başladı ki bize emniyet şeridi için izin veriyorlar. Şunu D Plus'a alalım. Yamaha'nın bu son 09 bloğu arkadaşlar gerçekten artık böyle iyice mükemmelleştirilmiş durumda. Buna otomatiğin de eklenmesiyle arada kesiklik olmadığı için, hiçbir kesinti olmadan güç aktığı için muhteşem gidiyor alet. Ve gördüğünüz gibi birinci viteste yukarılara kadar vitesi değiştirmeden akıyor. D modu full otomatik ve çok alçak devirlerde vitesi yükseltiyor. D Plus modu ise arkadaşlar biraz daha üstlere kadar bağırttırıyor ve vites atmadan ilerliyor. Fakat sizin vitese ihtiyacınız olmadığını anladığı zaman da vitesi yükseltiyor. Demin olduğu gibi. Siz de şuradaki artıya basarak, şu anda ihtiyaç duymuyor. O zaman 2'ye basarak küçültebiliyorum. Demek ki 3'te gitmemi tercih ediyormuş. Şuradan geri döneceğim. Artı tuşu çok iyi bir yerde fakat eksi tuşu, yani vitesi düşürme tuşu biraz fazla ileriye konumlanmış. Dolayısıyla baş parmağınızın biraz enteresan bir hareket yaparak eksiği bulması gerekiyor. Motorun denge hissiyatı çok güzel. Gerçekten şu anda adeta daha küçük bir motosiklet kullanıyor gibiyim. Bu alet 900'lük, yani neredeyse eskinin binliği, <laughs> binlik motor derdik biz mesela. Fakat hiç binlik gibi değil, gayet hafif, pratik bir motosiklet olmuş. Ne demiştik? Şehirler kalabalıklaştı. Dolayısıyla motosikletler de bir yerden bir yere zor gider oldu. Dolayısıyla belki de insanlar otomatik vites kullanmak isteyecekler bu devirde ve kullansınlar, bir yerden bir yere de kolay ulaşsınlar diye düşünerek firmalar bu otomatik işine girdiler. Otomatik işine ilk girenlerden bir tanesi bildiğiniz üzere, sağ sinyal verelim.
Bildiğiniz üzere Honda yıllardır çift kavrama teknolojisiyle işini yürütüyor. Öncü de oldu bu konuda. Tabii ondan önce ilk otomatik vitesli motosiklet Aprilia Mana idi. Aprilia'nın scooter'dan esinlenerek kayış aktarmalı ve CVT şanzımanlı ürettiği Manalar hala İstanbul sokaklarında dolaşıyor biliyorum. Fakat tabii çok popüler olmadıkları için çok kimse bilmez onu. Honda'lar ise tahmin edebileceğiniz gibi gerçekten acayip bir ekol yarattılar ve DCT yani çift kavramalı şanzımanla gayet stabil, gayet sağlıklı biçimde trafikte dolaşır oldular. Kendilerini de kabul ettirdiler. Honda ilk NC700 çıkarttığı zaman %90 manuel vitesli, %10 da <laughs> otomatik vitesli olarak üretmeye başlamış. Fakat ikinci seri olan NC750X'i çıkarttığında, yani 4 yıl içinde ne olmuştu biliyor musunuz? Bize lansmanda anlatmışlardı Barkın'la bana. Talep otomatik yönündeki talep o kadar artmıştı ki artık NC750X'in %92'sini otomatik, %8'ini de manuel üretiyorlardı. Bakın buralarda hiç debriyaj kullanmadan nasıl gideceğim size onu göstermeyi arzuluyorum. Şu anda trafik acayip. Arkamda da bir Trident var. Elimde debriyaj yok. Bazen insan debriyaja ihtiyaç duyuyor ama alet o kadar sakin ve yumuşak ki şu anda D modunda, yani full otomatik modda, adeta bir scooter gibi oldukça rahat ilerliyor. Dolayısıyla Honda'nın bu artan talebi karşılayabilmek adına bütün NC'leri otomatik üretmesi, ilerleyen zamanda Honda bütün modellere otomatik vites opsiyonu koydu, DCT şanzımanı. Ancak DCT'nin şöyle bir eksisi demeyeyim ama şöyle bir getirisi var <laughs> motorlara. Motorlar yaklaşık 10'ar kilo daha ağır arkadaşlar. Zaten Honda'nın biraz daha güvenli yöndeki anlayışı sayesinde Honda motosikletlerdeki 10 kilo çok da bir şey fark ettirmiyor. Ancak gittikçe hafiflemeye çalışan diğer dünya, <laughs> örneğin BMW, örneğin Yamaha, giderek hem metalurjik açıdan hafiflerken hem de ne yapıyorlar? Bir takım komponentleri de hafifletmeye çalışıyorlar. Bu sebeple o ekledikleri otomatik şanzımanın da çok hafif olmasına uğraşmışlar. Ve bunda görebileceğiniz gibi standart versiyondan sadece 3 kilogram daha ağır olmasını sağlamışlar. Yani bu motosiklet normal bir 0.9'dan sadece 3 kilogram daha ağır. Ve yanılmıyorsam bir tanesi 192 kilogram full ıslak ağırlığı, bir tanesi de 195 kilogram. Bu ilk kalkış.
Gerçekten ilk kalkış çok acayip. D Plus modunda özellikle arkaya o kadar yapıştırıyor ki alet. Gerçekten o kadar yapıştırıyor ki insan şey yapamıyor. Burası da Valens, yani Bozdoğan kemeri. Istranca Dağları'ndan eski İstanbul'un merkezi olan Sultanahmet'e biliyorsunuz su getiriyorlarmış bu kemerle. Üzerinden aslında su borusu geçiyor. Yer altında döşemek yerine yer üstünde döşemişler. Sizin için mahsus trafiğe giriyorum bugün. Ana amacım o. Motorun ne kadar kolay kullanılabildiğini görün istedim. Şimdi debriyaj olmazsa tekere kalkamayız. Debriyaj olmazsa işin keyfi kaçar diye yorumlar var. Ya evet, herkesin yorumu farklı. Herkes her şeye bir şeyler diyebilir. Beğenmeyebilir. Çok haklısınız. Ama alet <laughs> gerçekten kullanımı o kadar kolay ki. Ya ben bundan sonra, bunun da hiçbir reklamsal yönü yok ha. Ben kendi kendime kullanıyorum işte burada. Ben bundan sonra gidip de düz vites 09 almak <laughs> istemeyebilirim yani. Gerçekten çok rahat. Özellikle D Plus modunda o kadar iyi yapıştırıyor ki, o kadar iyi vites değiştiriyor ki benim gördüğüm kadarıyla şu anda gerçekten 09'un bütün heyecanını yaşayabiliyorsunuz. Evet, İstanbul'un müthiş silüetiyle beraber şu anda devam ediyoruz. Arkadaşlar bu kameramız yeni. Türkiye'ye yeni giriş yapmış olan ve oldukça geliştirilmiş olan Ace Pro 2 modeli Insta360'ın. Diğer kameralardan 157 derecelik görüş açısıyla ayrılıyor. Sizin de izlediğiniz gibi gerçekten bakış açısı çok geniş. Edirne Kapı'daki bir Mimar Sinan eseri Mihrimah Sultan Camii'nden Azap Kapı'daki buradaki yine bir başka Azap Kapı Sokollu Camisi'ne geldik. Bu da Mimar Sinan'ın bir eseri. Çok güzel bina. Şu anda aldığımdan beri ortalama tüketim 4.8 gerçekleşti ki bunun arasında acayip hızlanmalar da mevcut. Bu otobüs sağa dönebilir büyük ihtimalle. O yüzden ben şurada yayalara da dikkat ederek şöyle gideyim. Vay, X-Max geçti vallahi, helal olsun. Ama biz de ilerleriz. Bakın hiç debriyaja falan basmadım. Sarsmadı etmedi. Aktı. Bir X-Max daha geçti beni. Ama ben yakalarım ikisini de. Şöyle gitmek istiyorum. Diğer X-Max'le beraber. Ama tabii burada her yönden gelen, bakın görüyor musunuz? X-Max gerçi o iki kişi, belki Honda'nın otomatik yüzlük bir scooter'ı olsaydı daha da gidebilirdi. Aynalar bir parça şeyli. Bakın hiç ayağımı yere koymadım henüz. Vak vak vak.
Dolar 34.400, Euro 37.250. Çok durduğumuzda motoru kapatmak bu anlamda iyi oluyor. Özellikle büyük motoru. Çünkü boş boşuna ısıtmamış oluyorsunuz koca aleti. Vallahi trafikte X-Max'i de <laughs> geçtik. <laughs> Şimdi çok yakında Yamaha'nın neredeyse çoğu modeline gelecek diye düşünüyorum. 2 hafta içinde EICMA'ya gidiyoruz. Tahminen orada da neyin ne olduğunu göreceğiz diye düşünüyorum. Şurada Köşkeroğlu'nda bir mola verelim ve biraz bir şey atıştıralım. Motoru da kafenin önüne çekelim. Şehir içinde kullanırken vites o kadar akıcı ki hiç yani normal <laughs> şanzımanı açıkçası aramıyorum diyebilirim. Bildiğiniz gibi bundan önceki kasada şu ön süspansiyon daha yukarıdaydı. Bunda biraz daha çıplak olacak biçimde, yani sürücüyü daha öne yatıracak biçimde ileri doğru. Abi ara gaz diyor çocuklar. Bu motorda biliyorsunuz ara gaz yapma imkanı yok. Çünkü motor boşa geçmiyor giderken. Boşa geçmediği için de ara gaz yapma imkanı bulunmuyor. Buralarda onu D modunda arka tekerleği kaydırmıyor. Fakat D plus modunda tahminen arka tekerleği biraz yanlayarak da olsa kaydırabilirsiniz büyük ihtimalle. Otomatik vites konusuna dönecek olursak Yamaha tıpkı BMW'deki gibi bir tercih yapmış ve şu anda bir takım aktivatör kollarıyla vitesi değiştiriyor. BMW'de de yine bir otomatik sistem var. Otomatik sistem tıpkı Yamaha gibi yine iki aktivatör kolu ve vites değiştirme motorlarıyla normal bir şanzımanın üzerinde viteslerin değişmesini sağlıyor. İki kişiyle gidiyor. Evet, önde PCX bayağı yardıray formatında gidiyor. İki kişiyle gitmesine rağmen her yerden geçiyor. Bakalım bizim MT-09'umuz aynı şekilde her yerden geçiyor mu? Biz şuradan gitmeyelim. Sirkeci yönüne doğru gidelim. Evet, burası şişmiş. Evet, PCX'e elveda. Şuralardan rahat rahat gidelim. Şu anda hiç vites değişikliğine ihtiyaç duymuyorum. Ve gerçekten motorun keyfini yine çıkartabiliyorum arkadaşlar. Bunu dediğim gibi övmek için söylemiyorum. Çünkü adeta bu motoru bir arkadaşıma kaçırmış sayılırım. Sağ olsunlar Premium'dan ödünç verdiler direğe kadar. Şunu da modu değiştirelim.
<laughs> Ara hızlanmalar muhteşem. Gerçekten her yerde D Plus'ın keyfini çıkartmak mümkün. Evet, tak diye düşürdü. Yine D'yi alalım. Harika. Bakın şuradan bile. Tabii MT-09'un klasik bir şeyi, gidonu biraz kısıtlı olduğu için MT-09'un en büyük problemi şehir içindeki manevraların biraz zor oluşu arkadaşlar. Bu da <laughs> tıpkı klasik bir MT-9 gibi yine aynı problemleri biraz da olsa yaşıyor. Tabii benim 2013 kasaya göre daha iyi dönüş çapı, onu söyleyebilirim. Evet, buralarda çok erken vites atıyor D modunda. Biraz daha geç atmasını isteyebilirim. Evet, şu anda da önüme DCT'li Integra sanırım bu. Ya da Forza olabilir. Düştü. Bakın ben mesela hiç ayağımı yere koymuyorum şu anda. Mecburen koydum tabii ki. Evet, hiç ayağımı yere basmadan bu aralardan geçerek ayna pozisyonu gayet güzel. Buralardan geçebiliyor. Şu anda hiç ne frene bastım ne debriyaja bastım. Gayet güzel ilerliyor motor. Evet, süspansiyon biraz yumuşak tarafta. Integra açtı gidiyor. Sizin için bir deniyorum. Evet, arka lastik sarıyor. <laughs> Çok iyi ya. Bu aralıkta vites atmadı. Çünkü D Plus modunda oldukça verimli bir şekilde, sportif bir şekilde ilerliyor. Evet, küt diye burada bire düşürdü. Evet, bu motordaki otomatik şanzımanın Honda'ya göre farkı, öncelikle iki otomatik ekolü arasında önemli bir fark var. Honda anlayışı gereği hep daha güvenli taraftadır. Yani marjı hep daha fazladır aradaki güvenlik payı. Dolayısıyla her şeyi biraz daha ağırdır. Dolayısıyla DCT çok güzel bir sistem. Motoru ağırlaştırıyor ve Honda'da bu oynaklıkta, bu hırçınlıkta ve açıkçası bu keyifte pek ürün yok şu ara. Hornet'ten buna benzer bir tadı çok rahatlıkla alabilirsiniz ama onda da otomatik yok. Yamaha Honda'dan bu anlamda ayrışıyor arkadaşlar. Bana gelen sorulardan bir tanesi Honda ile aradaki fark nasıl diye sormuşsunuz. Tabii Honda'nın DCT'sine göre bu her yerde daha yumuşak. Honda'daki vites hareketleri biraz daha hırçın ve ağır hissediliyor. Yani tak tuk diye geçiyor. Bunda da bir takım sesler duyuyorsunuz ama geçişler çok yumuşak ve çok seri. Motosikletin klasik şanzımanı var bunda tabii ki, böyle sıralı. Dolayısıyla rahatlıkla quick shifter gibi sağ sol sağ sol yaparak geçiriyor birbirine. Ve açıkçası isterseniz DCT'nin o ağırlığına ihtiyaç duymuyorsunuz. Şurada Bir kalkış deneyelim. Bir dahaki ışığa kadar. <laughs> İlk kalkış kalbime zarar verecek. Söyleyeyim. Acayip acayip gidiyor yani. İlk kalkış o kadar acayip ve keskin ki arkadaşlar. Motor artık vites atsın da kalbinize yediğiniz bu basınç ortadan kalksın istiyorsunuz. O açıdan korkunç yani. <laughs> Bayağı delilik. Çernobil dizisinde Rus mühendisi oynayan aktör diyordu ki Absolute Madness diyordu. Rusların işlettiği nükleer enerji santralinin işletme mantığı için. Yani akıl tutulacak derecede çılgınca bir delilik diyordu. Bunun da kalkışı bence öyle. Otomatik. Otomatik.
Abi maşallah. Hayırlı olsun. Gen 4 değil mi? Dördüncü nesil.
09.
Dördüncü nesil 9.
Evet evet.
Yeni. Hayırlı olsun abi.
Eyvallah. Aşağı inerken de seninle karşılaştık.
Evet.
Şimdi <laughs> yukarı çıkarken de.
Nasip etmedi vallahi.
<laughs> Çok güzel motorun. Kolay gelsin. Güle güle kullan.
Evet abi.
Videoda yayınlayabilir miyim seni?
Nasıl?
Videoda çekiyorum da yayınlayabilir miyim?
Tabii tabii.
Eyvallah. Görüşürüz. Peki sen hangisini tercih edersin diye soracak olursanız açıkçası söylüyorum. Ben MT-09 alacak olsam direkt otomatik alırım. Hiç uğraşmam düz vitesle. Cuma trafiğinde Bayrampaşa'dan Karaköy'e gittik ve geri geldik. Siz de yol boyu takip ettiniz. Ortalama tüketimimiz 5.3 litre. O da kimi zaman deli deli gaz açmalarım yüzünden olmuş olabilir. Tahminen normal tüketimi daha düşüktür. Bu motordaki otomatik vitesin yakıt tüketimini arttırdığını düşünmüyorum. Çünkü herhangi bir çekiş kaybı yok alette. Çekiş kaybı olmadığı için tüketimin de yüksek olacağını düşünmüyorum. Peki dün açıklanan yeni MT-07'de bizi neler bekliyor arkadaşlar? Tıpkı bununki gibi bir gösterge, buna benzeyen kumanda kolları, artı YAMT versiyonu da onda da var. Yani ya da otomatik versiyonu onda da olacak. AMT versiyonda şurada görmüş olduğunuz gibi hız sabitleyici var. O da standart olacakmış. Düz versiyonda sanıyorum hız sabitleyici sistem olmayacakmış. Büyük bir değişiklik yine 07'de sürüş modları var.
2 sürüş modu ve 3 çekiş kontrol sistemi olacakmış. MT-07'deki ön süspansiyon upside down süspansiyonla yer değiştirmiş. Öncelikle hala boru tipi şasi var MT-07'de. Ön tarafta yaklaşık %12 güçlendirme yapılmış. İkincisi de öne ters çatal koymuşlar. Ön tarafta daha rigid bir şasiye ihtiyaç duymuş olabilirler. Ters çatalı koyunca da tabi radyal fren sistemi de koymuşlar. 3 farklı renk opsiyonu var. Beyaza benzer bir gri, mavi ve siyah renkleriyle yeni MT-07 yakında sanıyorum piyasada olacak. Sadece MT-07'de mi kalacak bu durum? Hayır, sadece MT-07'de değil, tahminen Tracer 7 ve diğer benzeri araçlara da gelecek. Evet, buralarda yarım debriyaja ihtiyaç duyulmuyor mu? Duyulmuyor çünkü alet onu kendisi çok güzel ayarlıyor. Siz arka frenle gayet güzel idare ederek gidebiliyorsunuz. Örneğin şu anda önümdeki scooter yüzünden gidemiyorum. <laughs> Yani böyle de bir kolaylığı var aletin. Bu gidiyor, scooter gidemiyor. Eyvallah, sağ ol ya. Sağ ol. Evet, genel olarak piyasadaki otomatiklerden 09'un otomatiğinden ve 07'nin yeni gelecek olan otomatiğinden bahsettiğimiz bu bölümümüz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.